Ha o biraz daha şeker koy ama çok olmasın. Şöyle yarım bardak yeter.
Tamam abla.
Abi gözünüz de burada olsun ha. Şöyle birazcık üstü kızarsın, hemen sodasını dökün.
Merak etme abla.
Ay, benim uşağım oralarda aç kalmıştır. Kimse bir şey vermemiştir ona.
Daha neler artık Asuman. Çocuğu hastanede aç bırakmıyorlar. Sadece sağlıklı yemek veriyorlar.
İkisi de aynı şeydir.
Uf, vallahi mis gibi koktu ha.
Mümtaz Bey hepimizi salona çağırıyor.
İyi hadi tamam. Hadi. Bana dokunanı yakarım ha. Senin değildir onlar. Yürü.
Biliyorsunuz, Can yarın eve dönüyor. Hayati tehlikeye atlattı. Ancak bir süre yürüyemeyecek.
Oy.
Ne kadar bir süre efendim?
Ne yazık ki kimse bunu bilmiyor.
Olamaz. Ne edeceğim şimdi? Küçücük çocuğa reva mıdır bu?
Can geldiğinde hiçbirinizi üzgün görmeyecek. Şu andan itibaren bu evde bütün üzgünlükler ikinci bir emre kadar ertelenmiştir.
Tabii efendim.
Evet efendim.
Ağlamak zırlamak isteyen gitsin, kimsenin görmediği bir yerde yapsın o işi. Ortalık yerde birinizi görürsem böyle suratı asık, külahları fena değiştiririz. Herkes anladı mı beni iyice?
Anladık efendim.
Evet, evet efendim.
Bu kazadan önce her şey nasılsa öyle devam edecek. Kimse Can'a farklı muamele yapmayacak arkadaşlar.
Anlaşıldı efendim.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Kapıyı öyle kırama, camları vursaydın önce onları kırsaydın.
Osman abi koş, geldiler.
Nereye koşuyoruz lan? Kim geldi oğlum?
Abi top sahasındakiler. Geldi yine şerefsizler. Kazık falan çakmaya başlamışlar.
Ben onlara kazığın kralını çakacağım. Sen fırla kahveden milleti toparla, ben geliyorum hemen.
Hadi hadi.
Gözlerimiz yollarda kaldı küçük bey.
Hoş geldiniz Can Bey. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Haydi hemen gidelim. Koşun salona çok. Yani yavaş yavaş gidelim demek istedim.
Hadi Can, hadi gidelim. Asuman abla neler neler yapmış. İyi bir kıyını çekeceğiz sayende, hadi.
He, hadi soğumasın. Gidelim yavaş yavaş.
Millet! Toplanın, kavga var.
Ne oluyor oğlum lan? Ne kavgası lan?
Abi adamlar sahaya geri dönmüşler. Öcümüzü almaya gidiyoruz.
Ne diyorsun lan? E, lan ya ne duruyorsunuz ya? Hadi aslan parçaları hadi ya.
Toplanın abi, toplanın hadi.
Aç, Aç ya kalksanıza ya. Adamlar gelmiş diyor. Allah Allah al şunu. Al sen ıstakayı. Hadi bakayım. Bana bakın kaybetmeyin lan. Sağlam getir ıstakaları. Koş yürü. Lan Şaban. Gel lan at şunu. Ben buradayım. Yürü lan koş. Görsünler bakalım lan. O top sahası kiminmiş şerefsizler. Ha. Vay be.
Aa, Osman abla, bu yemeklerin hepsi benim için mi? Ha, o tam öyle değil. Şimdi kardeş payı diye bir şey var. Yani hesaplarsak yarısı benim.
Benim yemeklerim hepinize yeter.
Asuman ablanız dünden beri bir orduya yetecek kadar yemek hazırladı ama bir tane sarmanın bile tadına bakmama müsaade etmedi.
Ne vereyim, ne koyayım size efendim?
Hepsinden olsun.
Bu da benim size hoş geldin hediyem.
Çok teşekkür ederim. Çok zahmet etmişsiniz.
Ne zahmeti, beğenmenize çok sevindim.
Çok teşekkür ederim. Ben bunların hepsini okurum. Allah, kitaba da bu kadar sevineni ilk kez görüyorum.
Memo, arada sen de kitap okusan iyi olmaz mı? Matmazel, sizce de öyle değil mi?
Kesinlikle efendim. Yüzde yüz haklısınız. E ben de Memo Bey için kitap almaya çok hevesliyim.
Al, ne oldu ya? Şimdi niye bütün oklar bana döndü? Bir kere ben çok okuyanı değil, çok gezenin yanındayım. Benim yaşam mottom böyle.
Bir sorun çıkmasın çocuk olayı yüzünden. Zaten bir sürü gazeteci geldi, başımızı ağrıttı.
Merak etme Şevki abi. Bu saatten sonra Amerikan gazetesi gelse galt edemez artık.
Allah yarattı deme insanları.
Ne oluyor lan?
Kaçmayın lan!
Tamam. Durun. Canın kanı yerde kalmadı.
Ben size yardımcı olayım küçük bey.
Yok tamam Altan abi, ben kendim yaparım.
Tamam. Ama bir şeye ihtiyacınız olursa seslenin, tamam mı?
Hadi Can, yapabilirsin. Sonuçta yıllardır yaptığım şey ya, hadi bakalım.
Of, abi yavaş ya.
Yavaş yavaş. Zaten küçücük beyni vardı, o da gitti.
Osman, sende çok hasar var mı la?
Oğlum benim kaporta sağlam, siz kendinize bakın.
Şş, al lan şunu sür de mikroplarını temizlesin.
Ya Mahmut Baba, e, ben senin de müsaadenle diyorum ki Yaren'i kaçırayım.
Kız! Kimi kaçırıyorsun lan sen?
Yok yok, o, o anlamda değil yani. Hani böyle bir deniz kenarına götüreyim, bir çay içeyim falan babında yani. Hani çok istiyorsan hatta sen de gel. Bugün hani top sahasındaki şeyi tartışırız, masaya yatırırız falan.
Allah Allah, he lan. Doğru söylüyorsun ha. Sen, ben, Yaren böyle gidelim parka. Böyle dedikodu yapalım ya. Doğru söylüyorsun ya.
Aynen.
Lan adamı çıldırtma lan. Bas geç git lan. Zıvanadan çıkarma beni.
Tamam canım ya, evden çıkmak istemiyorsan ben size gelirim. Yarenim çay demler, ben de bir kuru pasta falan alırım. Ha Mahmut Baba?
Lan oğlum bana baba deme lan. Baba deme bana lan. Lan oğlum beni iyi dinle bak şimdi, beni iyi dinle. Bak bir, ben senin baban değilim. Aha bu iki. Senle ben yemeğe değil tuvalete bile gitmem. Aha bu üç. Kızımı bir daha görmeyeceğim. Aha da bu dört. Şimdi buradan defol çık.
Beş iş bilir.
Lan oğlum çık lan. Çıldırtma lan adamı, çık lan.
Tamam da yani biz niye böyle olduk ki ya Mahmut Baba abi yani? Abi biz ne kadar güzel ilişkimizde bir yani mesafe kat etmiştik. Belli zorlukları aşmıştık. Şimdi ben niye yine bu muamele görüyorum ya?
Lan Osman beni çıldırtma oğlum lan. Yürü bas git lan. Hadi lan bak.
Bence biz bunu oturup konuşabiliriz.
Lan çık diyorum lan. Neyi konuşacaksın lan?
Hadi kolay gelsin.
Allah'ım yarabbim ya. Oh.